Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kaya yapımını göstereceğim. Tekli kaya bu. Böyle bir kayamız. Bunun yapımını göstereceğim. Geçen gün çiçeğinin yapımını göstermiştim. Şimdi sıra bunun yapımını göstermekte. Gül arasına 8 zürafa sayıp hemen kayamı oluşturmaya başlayalım. Hemen buraya 2 doluyorum arkadaşlar. Sağlamlaştırıyorum. Ve buraya bir tane minik pırpır yapıyorum. Evet. Bu şekilde. Sonra 2 dolayarak 9 tane zürafa atlıyorum. Evet, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Evet arkadaşlar. Tam döndüğüm yere bu tarafa zürafamın içine banıyorum ve buraya bir tane minik pırpır, yani kayanın buraya çitleğini oluşturuyorum burayı dönüş yerine. Evet. Şimdi tekrardan bu tarafa geliyorum artık. 2 doluyorum ve kayalarımın daha muntazam olması için zürafalarımı bu tarafa doğru geliyorum. Sağdan sola, soldan sağa doğru eksiltip gideceğim. Evet. Arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Arkadaşlar. Evet.
Tekrardan zürafamın içine, son yaptığım zürafamın içine minik bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar sağdan sola doğru gidiyorum. Bu işlemi yaparken zürafalarımızı hep iki dolarsak kayamız çok muntazam olur. Dik durur ve tok durur, düzgün durur. Evet. Tekrar sol tarafa geldim. Tekrar buraya minik bir pırpır yapıyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Ben kayamı eksilteyim. Sonra yeniden görüşelim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde oldu kayamız. Ve son pırpırımızı yapacağız. Bir tane kaldı zürafamız. Evet. Bir tane kaldı ve bunun içerisine tekrardan pırpırımı yapıyorum ve kayamı sonlandırıyorum. Arkadaşlar, burada yapılması gereken sağda 1, 2, 3, 4, 5 pırpır, solda 1, 2, 3, 4, 5 pırpırın olmasına özen gösterin. Böyle olması gerekiyor çünkü. İşte bu şekilde. Arkadaşlar, bunu yeni öğrenen arkadaşlarımız bile yapabilir. Ki doladığınız sürece muntazam bir iğne oyası yapacaksınız eminim. Arkadaşlar, beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.